Merhaba arkadaşlar. Birazdan Güneş veya Yükselen Burcu Başak olanların Mart ayına ait genel tarot açılımını yapacağım. Hayırlısı olsun şimdiden hepinize. Videolarımı izliyorsanız arkadaşlar beğenilerinizi eksik etmeyin daha fazla kişiye ulaşabilmem için. Benden özel seans almak isteyen kişiler için ise aşağıda yazan Instagram hesabımın DM'inden veya WhatsApp GSM'den bana ulaşabilirler. Evet, Başakları neler bekliyor görelim hep beraber. Oh, güzel. Başaklar için hareketli bir döngü ve yapacakları her hareket, her eylem kendilerinin lehine gelişecek güzel olayları hayatlarına çekmelerine olanak sağlayacak. Bazen çok duygusallaşabilirler sevgili Başaklar Mart ayında. Duygusal yapıları çok yüksek olacak. Kırılganlık, alınganlık, hassasiyet, çabuk böyle üzülüp bir şeylere kafayı takma gibi durumlar içerisinde biraz enerjilerini, duygusal enerjilerini zorlayabilirler. Ama sonrasında kontrolü ele alarak, yaratıcılıkları çok daha üst noktalara vararak durumu dengede tutacaklar gibi gözüküyor. İş hayatlarına yönelik böyle bir haber bekliyorlarsa, özellikle iş arayanlar varsa sevgili Başaklar'da yeni bir tecrübe, yeni bir başlangıç durumu söz konusu. Artık böyle daha hareketli, daha üretken, verimli olacağı bir döngüde ilerleme şansı elde edecek ve kendine olan özgüveni kat be kat da artacak. Cesaret enerjisi, yaratıcılık enerjisi iş hayatına da yansıyacak gibi gözüküyor. Duygusal düşüş daha baskılanıp daha geride kalacak gibi. Maddi açıdan da beklentilerine yönelik gelişimler var. Özellikle mahkeme ile alakalı işleri varsa veya resmi kurumlarla ilgili beklentileri varsa ve para enerjisine yönelik bir beklenti durum, bu bir tazminat olabilir, miras olabilir veya farklı bir konu olabilir. Bu konuda artık uzayan bir olayın da hayırlı gelişimi, hayırlı neticesi söz konusu. Beklediği haberi ya da gelişimi yaşayacağı bir döngü Mart ayı. Bu da kendilerini çok daha mutlu ve huzurlu bir hale getirecek. Genel yaşantılarına da yansıyacak tabii ki bu gelişim, mutluluk, sevinçli oluşum kendilerini çok daha huzurlu ve canlı, enerjik bir yapıya itecek gibi. Sağlık enerjilerinde herhangi bir sorun yok ama biraz da sağlıktan ödün verme, erteleme, hani belli rahatsızlıklar var gibi sanki hissettikleri ama zamana yayma, erteleme ve ödün verme durumu var. Yani önemli boyutta bir sorun yok. Daha çok hani bilindik rahatsızlıkları, hani işte halsizlik olabilir, yorgunluk, bitkinlik veya gergin anlarda baş ağrılarının çok yoğun olması, daha çok başaklarda daha çok tepe çakrasıyla ilgili belli sorunlar su yüzüne çıkabilir Mart ayında. Ama ödün de vermelerini önermiyorum. Çünkü gerçekten sağlık olmadan da hiçbir şey olmuyor arkadaşlar. Ufak da olsa büyük de olsa.
Duygusal yaşantılarında, aile ilişkilerinde bütünlük, denge söz konusu. Böyle sanki bir zaman içsel bir çatışma, bir huzursuzluk, denge bozulumu yaşanılmış ama bu dönem Mart ayı kendilerini daha ahenkli ve daha dengede bulacakları, iletişim anlamında, diyalog anlamında çok daha güçlü yapıda olacaklar. Kontrolü ele alacaklar. O sahiplenici duygusu çok yüksek oranda artacak ve bu huzursuzluğa son verecek ve net konuşmalar, aile içindeki o duygu ve düşünce paylaşımları yoğun bir şekilde diyalog kuvvetliliği arttıkça hem bağlılıkları da artacak hem de olumsuz gelişen olayları bertaraf edecekler, geride bırakacaklar. Tam bir bütünlük, denge ve sahiplenme, bağlılık duygusu çok yoğun olacak sevgili Başaklar'da. Evet. Of, harika. Şans faktörünün çok açık olduğu bir dönem. Özellikle duygusal yaşantılarında, aşk hayatlarında çok muhteşem gelişimlere açık olsunlar sevgili Başaklar. Kalbi boş olanlar için yepyeni bir dönem, yeni başlangıçlar, yeni oluşumlar kendilerini çok daha huzurlu, mutlu ve dingin bir yapıda bulmalarına olanak sağlayacak. Şans faktörünü gelişen olaylar neticesinde iyi değerlendirdiklerinde istedikleri yönde, hedeflerine yönelik gelişimleri de hayatlarına çekecekler. Duygusal akışın yoğunluğu, sevgi enerjisinin yoğunluğu, tutku ve bağlılığın artması ilişkide hızlı gelişimler ve bağlılıkla, tutkuyla birbirlerine karşı olabildiğince açık ve net yaklaşım ve davranışlarla hızlı gelişimler yaşanılacak gibi gözüküyor. Kendileri bile şaşıracak bu değişime ve gelişime. Çünkü her geçen gün Mart ayı içerisinde duygusal açıdan çok daha yoğun, hareketli günler bekliyor. Evet, duygusal yoğunlukları çok fazla, duygusal enerji çok fazla, mantık ve duygusallığı bir arada götürme kararında olacak sevgili Başaklar Mart ayında ve bunu dengeledikleri zaman muhteşem gelişimleri de hayatlarına çekecekler. Çünkü ilişki sorumluluğunun bilincindeler, farkındalar ve geçmişe dayalı belli tecrübeler ve deneyimler de olduğu için, eksiği artıyı çok daha net gördüğü için, farkındalığı yüksek olduğu için olabildiğince dengede, bilinçli ve duygusal yönüyle birlikte eşitleyerek hızlı gelişimleri hayatlarına çekme olasılıkları var. Mevcut ilişkisi olan Başaklarda da artık evliliğe gidecek ilk adımı, ilk başlangıcı yapmaya da hazır olsunlar. Bir teklif, bir söz ya da nişan yüzüğü gibi bir bağlantıyla ilişkileri çok daha renk kazanacak, daha heyecanlı bir boyuta geçecekler. Çevre faktörlü de evet destek, yardımlaşma, hatta hatta rehberliğe bile açık olacakları bir dönem gözüküyor sevgili Başakların. İyi yönde yönlendirilmeleri var çevre faktöründen. Bu da kendilerini çok daha mutlu ve özgüvenli hale getirecek ve kontrollü bir gidişatla ilişkiye yön veren de Başaklar gerçekten istediği, hak ettiği yaşantıyı, duygusal yaşantıyı dolu dolu yaşayacaklar gibi gözüküyor. Evlilik ilişkisinde olan Başaklarda da evet bütünlük, denge, bağlılık ve tutku ve sahiplenme duygusu dıştan gelen olumsuz faktörleri gerçekten ikinci plana, üçüncü plana atacak. Önemli olan kendi yuvaları, kendi evlilik ilişkileri ve sevgileri olduğunun farkına varıp tamamen içsel olarak huzursuzluklarını artıran kişi veya olayları tamamen bertaraf edip kendi aile çatısına, aile bütünlüğüne yönelip korumacı bir yapı sergileyerek evlilik ilişkisini çok daha verimli ve üretken bir hale getirecek diyor kartlarımız. O yüzden bu dönem sevgili Başaklar için güç dönemi, kudretlenme dönemi, maddi manevi güzel gelişimlere açık olacakları bir döngü söz konusu. Duygusal verimliliğin çok daha yüksek ve hareketli geçeceği bir dönem ve bunun da zevkini, keyfini doya doya yaşayacaklar. Tam bir bütünsellik söz konusu, tam bir ahenk söz konusu. Evet, duygusal düşüşler yaşayabilirler. Dediğim gibi hani böyle her söze böyle kafa takma, işte üzülüp kırılganlık, alınganlık, hassasiyet gösterme gibi duygusal düşüşler, gelgitler yaşayabilirler. Ama hiç o duygulara, o düşünce yapısına girmesinler. Çünkü dönem olarak gerçekten de çok güzel bir döngüdeler. Kıymetini bilsinler, keyfini çıkarsınlar bu güzel dönemin. Evet, tabii ki ufak tefek böyle dış etki faktörlü de sorunlar, laflar gibi olumsuz etkileşimler olabilir ama bunlara çok fazla kafayı takmadan hedef koyduğu yolda ilerlerse duygusal yaşantısında sadece kendi ilişkisine ve hedeflediği olaya kendini konsantrasyonla ilerlerse muhteşem gelişimler, başarı ve zafer söz konusu. Mutluluğun kapısı, romantizmin kapısı sonuna kadar açılacak. Boşu boşuna içsel olarak kendilerini huzursuz edip içsel o karmaşaya, savaşa girmesinler, kendilerini yıpratmasınlar. Çünkü güç tamamen Başaklarda bu dönem. Özellikle duygusal yaşantılarında partnerlerini ne yöne kanalize ederlerse o yönde karşılık bulacaklar. Karşılıklı etkileşim ve ahenk söz konusu. Sadece doğru yolda doğru stratejiyle ilerlemeleri gerekiyor. Yanlış bir hamle kendilerini de ilişkilerini de riske atabilir. O yüzden gereksiz ve Huzursuzluk yaratacak olaylara çok fazla kanalize olmasınlar, meyilli olmasınlar. Dış etkilere karşı da korunmacı bir yapı sergilediklerinde aşk hayatını dolu dolu yaşayacaklar. Aydınlanma, mutluluk, refah ve pırıl pırıl olacakları, pırıl pırıl hissedecekleri çok güzel bir duygu döngüsü var. Sevgi enerjisi olsun, tutku olsun, tam bir bütünsellikle ilerleme durumları çok yüksek diyor kartlarımız. Evet. Belli seçimler yaşayabilirler sevgili Başaklar Mart ayında. Özellikle duygusal hayatlarıyla ilgili karar noktası olabilir gibi gözüküyor. Özellikle kalbi boş olanlar, evet, bereketlilik, verimlilik dönemi, birden fazla kişi arasında, iki kişi arasında, böyle iki dağ arasında sıkışma hisseder ya bazen, hangi yöne gideceğini bilemez. Bir karar noktası olabilir duygusal yaşantılarında ama alacakları karar kendi niyetlerinde, kendi hedef koydukları kişiyle alakalı hayırlı sonuca doğru ulaşmasına olanak sağlayacak ve bunun farkına vararak seçimini de ona göre yapacak. Çünkü tam bir uyanış, aydınlanma ve duygusal yaşantısındaki gelişim ve mutluluk kendisinin doğru kararı verdiğinde yaşadıklarıyla hissettirecek diyor kartlarımız. Yeni oluşum, yeni doğum, yeni başlangıçlar, her şeye hazır olsun sevgili Başaklar. Özellikle evlilik ilişkisi yaşayan Başaklar, gebelik veya hamilelik tedavisi ile alakalı beklentileri varsa bu konuda da hayırlı bir netice, hayırlı bir gelişme yaşama olasılıkları var. O yüzden mutlulukları da sevinçleri de kat be kat artacak diyor kartlarımız. Bakalım enerji kartlarımız neler diyor. Evet. Dediğim gibi hassasiyet, kırılganlık, alınganlık, çok çabuk duygusal düşüşler yaşayacağınız bir dönem ama kontrolü ele aldığınızda, gereksiz duygu düşünce yapısına girmediğinizde, gerçekten nasıl davranırsanız partnerinize o şekilde karşılık göreceğinizi söylüyor kartlarımız. Duygusal verimliliğin, yaratıcılık enerjisinin ve bağlılığın çok yüksek olacağı bir döngü bekliyor sizi sevgili arkadaşlar. Hayırlısı olsun hepinize. Gerçekten çok güzel bir bakımdı. Sadece geçmişe dayalı belli izleri çok fazla içinizde büyütmeyin. Çok çabuk alınganlık, hassasiyet ve kalp kırıklıkları çok sık yaşanılabilir Mart ayında. Her şeye üzülüp kırılmayın. Çünkü boşu boşuna çok güzel bir döngüde ilerlediğiniz bir süreçtesiniz. Nihai mutluluğa, nihai sona yaklaşacağınız bir döngüdesiniz. O yüzden bu tarz duygu düşünceler sizi çıkmaza sokabilir. O yüzden buna gerek yok diyor kartlarımız.
Evet arkadaşlar, hayırlısı olsun hepinize. Başak Burcu'nun Mart ayına ait genel tarot açılımını tamamladım. Videolarımı izliyorsanız beğenilerinizi eksik etmeyin daha fazla kişiye ulaşabilmem için. Videolarımdan haberdar olmak için bildirim tuşuna, videolarımı yüksek motivasyonla çekebilmem için de kanalıma abone olun. Sevgiyle kalın, hoşça kalın. Görüşmek üzere.